Herkesin vardır bir yarını ama onlar bilmiyor ki şimdiki zamanın değerini.
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'de Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Tuğçe var. Hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
1000 mi?
Hayır, hayır bilmiyorum demiştim. Ve 10.000 like
Ha bin. 10.000 like. Tam tamına 10.000 like gelirse arkadaşlar Tuğçe ile tekrar bir tane daha video çekeceğiz.
gelmez
Bu arada kanalımızın çizim PP'sini Tuğçe yaptı. Sen olmasaydın çürük bir PP ile <laughs> yıllardır sürünecektik.
ne yapardım? <chuckles>
İyi ki varsın yani.
Benden banner al. Banner.
Ne oldu?
Banner dedim ben.
Banları da mı alalım Tuğçe'den? Tamam. Eğer arkadaşlar ileride bütçemiz olursa bu Tuğçe'den bir tane daha banner alalım. Bir tane banner alalım.
Bu
Aynen.
şey anlayabiliyorum.
Ya, söyleyemedim. Söyleyemedim ve serverda lag var. Tamam, kestim adamı. Adamda mı lag vardı bilmiyorum. Gidiyorum kanka.
Onları da geliyorum. Ve en sevdiğim renkteyiz.
Kanka mor niye mor? Niye pembe değil de mor?
Ha?
Niye pembe değil de mor? Kızlar genellikle pembe rengi sevmez mi?
Hayır. Ben mavi, mor ve kırmızıyı seviyorum o zaman.
Yoksa bu bir... Sen kırdın mı mangoları?
Günaydın. <chuckles>
Kanka kestim birini.
Gördüğünüz sürece PvP'ciler böyle oynar arkadaşlar.
Sen var ya dünyanın en iyi PvP'cisisin Buse. Ay Buse nereden çıktı?
Bu beni kimlerle aldat?
Buse nereden çıktı? Ay dilim.
Beni kimlerle aldatıyorsun?
<laughs>
Beni hangi tasarımcılarla aldatıyorsun?
Yanlışlıkla dilimden kaçtı, Allah çarpsın. Özür dilerim. Özür dilerim Tuğçe.
Beni başka tasarımcılarla aldatıyor bu.
Hayır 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 hayır. Sadece sana geldim. <laughs> Neden o bloğu koydun? <laughs>
<laughs> İlahi adalet.
Ya tamam. Bir daha böyle dememem lazım galiba kızlara. Arkadaşlar sizlere bir taktik. Eğer bir kızla konuşuyorsanız o kızın ismiyle hitap etmelisiniz. Eğer başka isimler çıkarsa ağzınızdan emin olun ki o kız sizden soğar.
Soğar.
<laughs> Soğar.
Soğur.
Soğar kanka işte.
<chuckles> Soğur.
Soğurla soğar aynı şey değil mi?
Hayır. Soğan bir şey oluyor. Soğar. Soğur da soğumak işte. Soğuk. Soğumak.
Gel bakayım, Creeper'lar arkamdan geliyor. Çok güzel oğlum. Bak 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 bak. Gelin buraya.
Patlayacaklar mı birazdan?
<laughs> Biliyorum arkamdalar.
Geliyorum.
Creeper'a doğru gelirsen güzel olur bu arada.
Creeper.
Hayır, aşağı attılar beni.
Creeper.
Hadi be.
Oh man. Adamdaki hile güzel.
<laughs> Kanka sen de herkese hile diyorsun.
Bu turuncu aşağı atamıyorum.
Sen de herkese hile diyorsun.
Hile olmasa. Bir dakika. Şimdi bana burada kimsenin hile olmadığını göster, kanıtla.
Kanka CraftRise'ın hile sistemleri çok güzel bir kere.
Kanıtla.
Ben yıllardır CraftRise oynuyorum. Hile hiç görmedim sunucuda.
İyi de o hileyi demiyorum ben. Makro bir hile değil mi?
He, makroculara diyorsun. Nereden biliyorsun kanka makro olduğunu?
Onlar da kanka Şöyle bir şey var.
Hı. <clears throat>
Ben el ile maksimum o da gaza geldiğimde 10 CPS yapıyorum.
Kanka ben 15 CPS yapıyorum.
Bunlar havada oynayan herkes iyidir.
Çok iyi oynayan herkes hile mi?
Evet.
Ben de hileyim o zaman.
İsmet RG de hile.
<laughs> Ne alaka şimdi?
Bilmiyorum çünkü bir sıralar. Aa, bizi kırıyor.
Fark ettim, fark ettim, sakin ol. Sakin ol, tamam mı?
Kırdı ki.
Tamam, ölme. Ölmemeye çalış daha doğrusu.
İkisi de gitmiş lan puşlara bak.
<laughs> Teki yetemiyor çünkü bize. Geliyorum, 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 geliyorum.
Geri kaçıyorum. Ben turuncuya kaçıyorum.
Kanka öldüm. Farem dönmüyor.
<laughs> Evet.
Kanka farem dönmüyor. <laughs> Yemin ederim farem dönmüyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Cidden farem dönmedi. Yemin edebilirim size bu konu hakkında. Çünkü mousepad'im yok. Mousepad'im bozuk. Yani mousepad'im kötü. Tuğçe'ne bak. <laughs> Tuğçe sen nasıl oynuyorsun oyunu? <laughs> Tuğçe arkadaşlar şey, bu laptop var ya, laptopu kucağına alıyor.
Görmedim abi.
Kucağında o orta kısmı var ya laptopların, dokunmatik kısmı. Orada fare olur. Oradaki kısmıyla oynuyor Sude. Ve benden daha iyi oynuyor. Değil mi Sude?
Sude.
Aa! <laughs>
Kaç tane kız ağladı?
Tuğçe, seni hiç kimseyle aldatmadım da Sude nereden çıktı? Sude kim ya?
Dünyanın en iyi PvP'cisini görmeye hazır mısın?
Fareni değiştirip ve dünyanın en iyi PvP'cisi mi oldun?
Evet.
O zaman oyuna giriyorum.
Aşağı atmadıkları sürece hepsine rek.
<laughs> Makrolu fareni aldın değil mi Tuğçe? <laughs>
Ha.
Fareni değiştirdin.
Ha.
Daha çok GPS yapabileceğim mi şimdi?
Ha.
Tamam o zaman. Kazanacağız değil mi bu oyunu bak?
Eminim.
Bak bu sefer kazanmak istiyorum lütfen bak. İki eldir kaybediyoruz.
Atmasınlar kazanırız.
Efendim?
Atmasınlar kazanırız.
Tamam, aşağı atmasınlar, kazanacağız. Söz ver kazanacağımıza.
Ses.
Tamam.
Nereye gidiyor? Ulan bulamıyorum.
Yan tarafa doğru gidiyorum. Bu arada bloksuz çıkabilirsin bu arada ağaca. Hayır, asıl Bedwars'ta çapraza gider. Çünkü neden diye soracak olursan çaprazdaki rakibin yan tarafa gideceği için sen de çaprazdaki rakibine gidersen o rakibinin yatağı yani bedi basesi boş olur.
Ya.
Nasıl taktik ama?
Hı hı.
Harika.
Güzel. Tamam.
Harika, harika senaryo yazdım 2 saniyede.
Peki Hypixel'de ne yapıyor?
Orası Hypixel.
Lan sarı geliyor.
Kırdım.
Kanka! Kanka ölüyorum.
Kanka öleceksin mi? O foto mu çekil?
Kanka kaç. Kaç kanka. Kanka kaç.
Kanka ben orada değilim. Beyze bak.
Kanka öldüm. <laughs> O kadar dayanmaya çalıştım, öldüm kanka. Ne yaptın sen? Fotoğraf mı çekildi çocuk seninle?
Ha.
Ya sen ünlü mü oldun?
Aşağı,
Aşağı mı attı?
aşağı atladılar.
<laughs> Ya niye aşağı atlıyor? <laughs> Niye aşağı attın çocukları?
Atlıyorsunuz.
Niye aşağı attın çocukları?
Ben atmadım, onlar vurdum gidin diye.
Tuğçe yardım et, bunları sen kesersin anca. Sana salıyorlar. Bana salmıyorlar.
Adam ölmüyor.
Çalacağım. Çaldım. Hayır çalamadım.
Adam önümüzde gördün mü?
Çaldım.
Adam
Gördüm adam. Adam niye ölmedi bilmiyorum. Ama öldürdük.
eğer Undertale bilen varsa onları arkadaş ekliyorum.
Ne?
Undertale oyununu bilen, seven birisi varsa onları arkadaş ekliyorum.
Tamam. Discord sunucumuza geldiğiniz zaman neydi oyunun adı?
Undertale.
Undertale oyununu ben biliyorum abi gibisinden chat'e mesaj yazdığınız zaman Tuğçe sizi hemen görecek, hemen arkadaş ekleyecek Discord'da. Tuğçe ben atladım. Kanka gel.
Kır.
Kıramıyorum. Kırdım. Kanka kırdım.
Helal. Ben de adam keseceğim bak. Adamı vuramıyor.
Kanka kestim.
Bak.
Kanka vur. Hadi kes kanka, onu sen kes.
Kanka adamı vuramıyor.
Kes kanka, kes kes. Helal. Kanka dur, gap atayım sana. Al kanka. Almışsındır ya da sen.
Evet.
Bence davranacağım, ben yiyeceğim gap'i. Kırmızı. Kırmızıya gidelim gelelim gel. Direkt. Sen gelirsen eleyebiliriz bence.
Yanında mı? Direkt.
Yeşilin yanında direkt.
Çen koş.
Yatakları yok, yatakları yok zaten, yatakları kırık. <gasps> Tutundum ama düştüm aşağı. O kadar çok sarsıldım ki anlatamam sana. Ama sen kesebilirsin kanka onları. Ben sana güveniyorum.
Yani beni bu mouse'la kesebilmesi imkanı yok bana.
<laughs> Değil mi? Profesyonel oyuncu mouse'una geçtin.
Evet.
Tamam.
O kadar eğim aldım. O kadar rekt attım. Rekt yedim. Ölmedim.
Kanka gümüşleri kırıyorum.
Kırsan ye onları. Bitir.
Tamam, ham yapacağım onları.
<clears throat>
Bir ısıracağım var ya.
Üf, kalmadı onlar.
Çat kırdım. Ama adamlar base'inde yok kanka.
Harika bize geliyorlar.
Öldüm ya. Eğim alamadım.
Söylemeyeceğim.
Nerede adam hani? Sen neredesin?
Ben mi? Kırmızının içinden neyse.
Çektim acaba? Ne çekiyor kardeşim? Film mi çektin? Hadi yeter. Alma demiştik buna. Yok ol. O kadar çete mesaj yazdık. Kurgu yapacağız dedik. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Oha, Tuğçe ejderham var.
Tabii ki ne sandın?
Ama bana vardı, neredesin? <laughs>
Herkes, aynen. Herkesin vardır bir yarını ama onlar bilmiyor ki şimdiki zamanın değerini.
Oo. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay.
Yine benimle geleceksiniz.